Miraç? Ne yaptın anneciğim sen bunları? Ne yapıyorsun? Hı? Onu nereye koyacaksın acaba? Ne yapıyorsun sen bunları?
Doğum günü.
Ne zaman doğum günü? Efendim canım.
Nasıl alacağımı bilmiyorum.
Neyi alamıyorsun? Fotoğrafı mı?
Fotoğraf gelmiyor.
Dur ben vereyim sana, yardımcı olayım dur. Al bakalım.
Bu da düşüp buraya gelecek.
Tamam, orada dursun. Olur mu?
Hani bu çoktan burasında.
Ama o durmaz orada. Arkası yok. Şöyle yapabiliriz. Şöyle. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Düşerse bir böyle yapabiliriz.
Düşmez. Peki. Tamam. Peki bugün neden bunları böyle yaptın?
Doğum günüm geldi ondan.
Bugün senin doğum günün mü?
Evet, doğum günüm bugün.
Ya. Tamam. O zaman Miraç ne diyoruz sana? İyi ki doğdun Miraç. İyi ki doğdun anneciğim. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun Miraç.